Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkler Ukrayna'da Ruslarla savaşıyor. Ukrayna'da savaşan Türk anlattı. Sumi'ye giren unsurların tamamını yok ettik dedi. Ukrayna'da yaşayan Türk vatandaşı Sabri Özdoğan, Ukrayna ordusuyla birlikte Ruslara karşı savaşıyor. Evli ve bir çocuk babası Özdoğan, Sumi bölgesindeyiz. Bizler çok sayıda Türk olarak Ukrayna ordusuyla beraber Ruslara karşı savaşıyoruz. Rusya sınırına 30 kilometre uzaklıktayız. Şehir merkezine giriş yapamadılar. Giren unsurların tamamını imha ettik. Burada ölmeye hazır en az 15 milyon insan var dedi. Elazığlı Sabri Özdoğan, Rusya saldırılarına karşı başlatılan harekete destek vermek için Ukrayna'ya kaldı. Yaklaşık 10 yıldır Ukrayna'da yaşayan evli ve bir çocuk babası 52 yaşındaki Özdoğan, memleketindeki Kanal 23'e bağlanarak yaşadıklarını anlattı. Palu ilçesinin Okçular köyündenim. 10 yıldır Ukrayna'dayım. Buradan Orta Doğu ülkelerine canlı hayvan ihracatı yapıyorum. Savaş başlayınca biz de mücadelenin içerisinde olmak istedik. Kendim dönmemeye karar kıldım, ailece burada kaldık. 24 Şubat'tan itibaren sahadayız, cephedeyiz ve mücadele ediyoruz, savaşıyoruz. Eşim Ukraynalı, bir de 4 yaşında oğlum var. Elazığ'da bize doğduğun yerle doyduğun yer arasında bir fark yoktur diye öğrettiler. Bugün burada bir işgal söz konusu ve bu işgalin karşısında biz de direniyoruz. Eşim ve çocuğum kayınpederimin evinde, orada sığınaktalar. Geceleri müthiş bir şekilde hava bombardımanı var. Karadan başarısız oldukları için hastane, postane ve yetimhane ayırmaksızın bombardımanlarına devam ediyorlar dedi. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.